Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Marmaris'teyim. Marmaris'te yepyeni bir yarış var. Bu sevdiğimiz, hep bisiklete bindiğimiz Marmaris'te bugün koşacağız. Ve Marmaris Ultra var arkadaşlar burada. Başımıza belayı açan gene Engin.
<laughs> Niye öyle dedim Fatih'im?
Marmaris'in harika patikalarında koşturacağım bizi şimdi, değil mi?
Günaydın bu arada. Evet abi. Müthiş. Yani maviden yeşile yolculuk.
Şunu tamam, çok da şey yapmayalım da.
Gerçekten öyle bir yolculuk var. Tam özür dilerim.
<laughs> Evet, şimdi burada Marmaris merkezdeyiz arkadaşlar.
Evet.
Heykelin önünde.
Ata Atatürk heykelindeyiz şu anda. Marmaris'in kalbindeyiz.
Bütün yarışlar buradan start alıyor.
Evet. beş, on altı, otuz, kırk sekiz ve yetmiş altı parkuru.
beş.
dört parkurumuz bu yöne start alıyor, içmelere doğru. Sadece beş K parkurumuz bu tarafa doğru gidiyor. Bir manzara seyir tepesi var.
Oo, onlar bayağı
Radara çık-, radara çıkacaklar ve bütün marina manzarasını görüp tekrar aşağıya gelecekler.
süper süper süper. Marina'nın içinden falan.
E tabi abi.
Biz, biz burada duatlon yapmıştık. Böyle sahilden mis gibi gidiyorsun. Çok keyifli bir beş K olacak o zaman. Şimdi biz on, on altıyı koşacağız.
on altı parkurunu deneyimleyeceğiz.
Aynen. Dünkü koş gördükleriniz arkadaşlar, onlar işte diğer uzun parkurların manzaralarıydı.
Uzun parkurlardan görüntülerdi.
Bugün on altının hepsini koşacağız. Gelmişken şöyle bir ter atalım dedik ve burada ekip var.
Evet.
Marmaris'teki bütün koşanlar burada.
Şöyle çekileyim, ekranı kapatayım.
<laughs> Bu herhalde Marmaris'te Akyaka, Akyaka Runners geldi.
Marmaris'ten, Akyaka'dan sanırım.
Marmaris, Bir Maris var. Bütün ekipler burada. Senin ne işin var lan burada? <laughs> O Bora geldi.
Evet. Kim var burada?
<laughs> Herif, herif adam İrlanda'da yaşıyor.
İrlanda'nın göbeğinden.
<laughs> Bu planda yoktu. Ne <laughs> yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi olsun.
Ee, sabah koşusu aynen.
Koşacağız.
Nereye? Ne tarafa?
Evet, hadi şimdi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, ekip burada, bir fotoğraf çekelim diyoruz. Nerelere koşacağız efendim biz şimdi?
Merhaba.
Nerelere koşacağız, ne haber?
Başak iyi, senden ne haber?
<laughs> İyi olsun. Aa, şu hemen fotoğraf çekimleri, bakın böyle ekipler. Buranın siz her pazar böyle kalabalık koşuyor musunuz burada?
Fatih Bey gelmiş, hoş geldin. Her pazar.
<laughs> Evet, tatile gelirseniz arkadaşlar buralarda koşacak insan çok var. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, bugün bizde köpek de gelecek bir tane. Adı neydi bu köpeğimizin? Ne o? Miu. Ee, merhaba köpek. Sen bizde çok gelme ama. Yerler seni yukarıda. <laughs> Evet. Ekip burada hazır. Hadi koşalım.
Hadi, hadi gidelim hadi.
Hadi hadi koşalım. <laughs> Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başla. Evet, yarışımız aynı bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Buradan sahilden önce üç kilometre gideceğiz.
Gerçekten ilk üç kilometre çok keyifli arkadaşlar. Burada biz çok koştuk bu sahilde. Şimdi otellerin önünde geliyoruz. Oradan da yukarı doğru çıkacağız. Şuraya bak. Merhabalar efendim.
Günaydın, günaydın.
Siz, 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 siz de en son İDA'da karşılaşmıştık değil mi koşarken?
Ee, Tahtalı'da.
Tahtalı mıydı o?
Evet, Tahtalı'ydı o.
Ha doğru doğru tahtalıydı.
Ya benim birazcık I Q seviyem düşüktü tabii karşılaştığım nokta itibariyle.
Polat'ın yarışıydı. <laughs> Kaçıncı kilometreydi? yirmi sekiz falan.
Valla on beş sonrasında mıydı?
Ha o kadar. Aynen. Basic C P'de şeyde.
Yok, ilk C P'ye gelmeden.
Aynen aynen. Oh ne güzelmiş buralar ya.
Güzel güzel, çok güzel. Daha sen bir de şimdi trail'a girince gör.
Oo. Ha değil mi?
<laughs> Sen bir de bizi trail'da gör.
Aynen geçen. <laughs> Dün şöyle bir e, preview yaptık.
<laughs>
Şimdi.
Nerede koştunuz siz?
Aynen. Oh. Ay, buradanın en güzelliği arkadaşlar. Yarış yine burada bitiyor. Ve direkt denize giriyorsunuz. <laughs> Marmaris çünkü. Orada ta İrlanda'dan bu parkur testi için geldi. <laughs> Tanıyanlar bilirler. Eski triatletlerimizdendir. Şimdi kendi İrlanda'da yaşıyor. Gözlüğü çıkarmak, tanınmak istemiyor demek ki.
Abi gözlük, gözlük numaralı. Net görebileyim diye.
<laughs> Bizim en çok eğlendiğimiz zamanlar da onlar. Oh. Bravo. Bravo. Bravo Engin Bey. Siz de mi koşacaksınız bizden? <laughs> Dördüncü kilometreden sonra patikaya giriyoruz arkadaşlar. Yukarı doğru çıkmaya başladık daha doğrusu. Ve burada bir C P noktası yapmışlar. dört kilometreden sonra hemen bir tırmanışla başlıyoruz. Oh. Güneş de burada bizi selamlıyor. Evet, yarışta da hemen hemen böyle olacak zaten. Hemen hemen aynı saatte başladık. Ama tabii Kasım olduğu için daha serin olacak. Devam.
Tırmanışlara başladık arkadaşlar. Biliyorsunuz, gördüyseniz bu yarışın mottolarından biri maviden yeşile.
Bir yolculuk.
Aynen. Bak takım olduk sen.
Evet.
Maviden yeşile bir yolculuk. Şimdi neden diyeceksiniz? Çünkü denizin dibinden çıkıyoruz. Yemyeşil ormana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz şimdi abi etraf yeşil değil. Çünkü burası işte maalesef o yangında yanan yerlerden bir bölümü.
Maalesef. Evet.
Ve burada işte içimiz acıyor. Buradan geçerken onları hatırlayın arkadaşlar. O zamanları, çünkü bir daha yaşamak istemiyoruz. Onun için bize çok görev düşüyor. İşte doğada bir şey bırakmamamız gerekiyor. Doğaya saygılı davranmamız gerekiyor. Ve burada bir de güzel bir proje var.
Sosyal sorumluluk projemiz.
Sosyal sorumluluk projesi bununla ilgili. Burada tohum mu yapacağız abi? Ne yapacağız? Tohum bohçası.
Abi bir belirlenen bir alanda bir sporculara tohum bohçası vermeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Belirlediğimiz o noktada koşucular geçerken kendileri bırakacaklar. Çünkü şey oldu artık. Sizin için fidan dikiyoruz. Çok şey gelmiyor.
Aynen, kendisinin bir şey yapması lazım değil mi?
Kendisi dokunsun. Ya o alanı görsün.
Aynen. Çünkü buraları diyorum hep biz yeşerteceğiz.
Evet.
Şuraları biz yeşerteceğiz. Biz biziz işte. Yani ben şuraya para verdim. Şunları yapsınlar şöyle ekmesi eksinler değil. Gelip burada biz yapacağız bunları yani.
Yani biz o alanı işte belki bir çocukları koyup önce çekilmiş fotoğraflarını bulup fotoğrafları koyup orada bir klasik müzik
Hı hı. Yani çünkü normalde buradan denizi görmüyorduk arkadaşlar.
görmüyoruz.
Buralar hep ormandı.
Evet.
Buradan deniz gözükmüyordu. Şu anda ormanın içinde olmamız gerekiyordu. Ama maalesef olmadı. O yüzden de işte bu tür projelerle tekrar buraları yeşerteceğiz.
Hem hatırlatacağız hem yeşerteceğiz.
Aynen. Maalesef çok unutan bir şey olduğumuz için, insanlık olarak çabuk unuttuğumuz için, yani sadece Türkler değil yani.
Evet. Çabuk. Çabuk. Normalleşmiyor yani.
O, o yüzden e, bunları sürekli hatırlatmamız lazım kendimize.
Doğru.
Çünkü bunlar biraz da bizim yüzümüzden oluyor. <laughs> Yani sonuçta buraları böyle böyle yapmanın nedeni biziz.
<laughs> Çok doğru.
Bunu da koruyacak olan yine biz olmalıyız.
Biz, biz olmalıyız.
Aynen, hadi bakalım.
Haydi bakalım biraz koşalım.
Koşalım. Kamil de gelmiş. <laughs> Koşucu Kamil.
Koşuyor sürekli.
Bu hep koşuyor.
Ben, ben ne zaman görsem koşuyor.
Ben grubu, ben grubu bu hızlandırıyor zaten.
Evet. Geri geldim. <laughs> Geri geldim diyor.
Geri gel. Geri gelmedik. Yeni gelmedik, geri geldik.
Geri geldik.
<laughs> Evet, ilk yokuşu altıncı kilometrede falan bitirdik arkadaşlar. Şimdi hafif bir inişimiz var. Sonra düz gideceğiz. Sonra biraz daha tırmanacağız. Ama o zaman ağaçlara gireceğiz. Ormana gireceğiz. Daha bir keyifli olacak. Evet, aşağı indik arkadaşlar. Buralar hafif bir serinledi. Böyle direkt derece düştü. Bir rahatladı. Hafif böyle bir esiyor. Böyle beş yüz altı yüz metre böyle gideceğiz. Burası on altının son yokuşu arkadaşlar. Sonra gerisi hep düzlük. Efsane bir yere geldik arkadaşlar. Şu anda tam sekiz buçuktayız. sekiz nokta yedi. Burada fotoğraf çektirmeden gitmeyin. Ve bundan sonra da ormana iniyoruz ve bam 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 aşağı iniyoruz. Hadi bakalım. Evet. Mis gibi bir inişle ormana giriyoruz. onuncu kilometrede tekrar böyle bir asfalt ve iniş devam. Tekrar patikaya doğru girdik öyle. on bire yaklaşırken ve on ikide bir tırmanışa daha başlıyoruz.
Oh, yine bir manzara daha. on üçüncü kilometrede tekrar asfalta geliyoruz. Artık son bölüme geliyoruz. <laughs> Ve on üç buçukta on dördüncü kilometreye yakın sahile geri döndük. Buradan finish'e doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Oh, deniz kıyısı mis. on altı K'nın sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Bundan sonrası böyle dümdüz gidiyor merkeze doğru ve finishimiz mis gibi orada olacak. Bütün yarışların finishleri orada olacak. Bu on altı K koşulabilir bir parkur. Yani hiç teknik bir bölgesi yok. Tamamen bam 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 gidilir ve dediğimiz gibi Kasım'da olacağı için daha az sıcak olacak. Ayrıca iki inişler çıkışlar öyle çok sert yok. Bir yerde falan böyle bir sert çıkış var. Onun dışında bütün yokuşlarda koşulabilir. Oh, mis misi gelin. Valla sezonun neredeyse son yarışı burası olacak. Kasım ayında. Bunu değerlendirin derim. Bambaşka bir lokasyon. Ve buranın en güzel avantajlarından biri de Marmaris'tesiniz arkadaşlar. Marmaris'te konaklamak için çok seçenek var. Her keseye uygun seçenekler var. Yani isterseniz pansiyonda da kalabilirsiniz. İsterseniz en lüks otelde de kalabilirsiniz. O yüzden rahat. Buraya gelmek rahat. Marmaris bildiğimiz yer. İşte dediğim gibi Marmaris'te koşmanın güzelliği de bu. Biraz sonra denize gireceğiz. Şimdi ekip toplansın. Evet, burada dediğimiz gibi arkadaşlar herkesin koşabileceği parkurlar. Diğer uzun parkurlar böyle genelde ormanın içinde gidiyor. Single track'ler de var. Burada çok fazla single track yok ama öbür parkurlarda daha çok single track'ler ve daha çok orman var. Ama burası da on altı K herkesin bence çok rahat koşabileceği, koşulabilecek bir parkur. Zaten yarısı neredeyse asfalt ve onun için ayakkabı seçiminde biraz önce söylediğim gibi e, yol ayakkabısı da olabilir burada. Ama o ayakkabıya çok fazla üzülmeyin. Sonrasında eğer, yani çünkü patikada koşmak biraz taşlar var tabii ki ama yine de yol ayakkabısıyla da koşabilir. Teknik bir parkur değil. İşte Marmaris'te olan antrenmanın en güzel yanı ne biliyor musun Kamil?
Su mu?
Böyle suya. <laughs> Çok açılma Kamil. <laughs> Ben girmeyeceğim. <laughs> Evet, atlayalım biz de.
Oh. Oh. Siz ne kadar şanslısınız ya. Burada yaşamak da ayrı bir şey tabii.
Biz su olmayınca koşmuyoruz.
<laughs> Oh.
Sonunda su varsa koşuyoruz.
<laughs> Ee, parkur testi denizde bitti arkadaşlar. Evet, burası herkesin çok rahat koşabileceği bir parkur ve herkesin çok rahat yüzebileceği bir parkur. <laughs> Gerçekten keyifli. Gelin derim. Ben burada olacağım. Ee, Kasım'da ben burada olacağım arkadaşlar. Sezonu muhtemelen burada kapatacağım. Sizi de bekleriz. Hadi bakalım, şimdi kahvaltı zamanı. Ama bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.